Damla yeter.
Ne vuruyorsun Tuba abla?
Yeter ama bu kaçıncı? 1 değil, 5 değil, 10 değil. Kaçıncı çekişimiz?
Niye tokat attın çocuğa?
Bu ama yeter. Yani yeter ama benim de vaktimden çalıyor. Derse gideceğim.
Tamam da çekmezsin olur biter. Vurmak zorunda mısın kıza?
O kadar sert vurmadım.
Damla'yı mı vurdun? Damla'yı mı vurdun?
Sesinden kalkıp geldim. Nasıl sert vurmadım dedi.
Damla'yı mı vurdun?
Çok mu sert vurdum Damla?
Öyle yapmış.
Hadi.
Çekmezsin olur biter yani, çocuğa ne vurmana ne gerek var?
Kalk kalk kalk, video çekmiyoruz.
Hayır saçmalamayın, çekeceğiz videomuzu. Tamam bir şey.
Bırak, döve döve mi dayak manyağı mı yapacaksın çekeceğiz diye. Sen de gel.
Bir çıkın da videomuzu çekelim hadi.
Biz ne zamandan beri çocuk dövüyoruz? Böyle mi video çektireceksin? Kaç kere vuracaksın çekim bitene
Gel Damla gel.
Şu ana kadar el kaldın mı ben?
kadar? Aha kaldırdım.
Şu an görüyoruz kaldırdı.
Çıkın da videomuzu çekelim.
Ya ne çıkın ama kalk. Beni delirtme. Bak şimdi burada Birinci Dünya Savaşı'nı çıkartırım. Kalk.
Kapat şunu da. Kapat şunu da.